Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Tarım ve Orman İl Müdürlüğü Manisa'ya çeşitli illerden gelen mevsimlik tarım işçiliği yapan ailelerin çocuklarını yüzmeyle buluşturdu. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında düzenlenen etkinlikte ailelerine tarla işlerinde yardım eden yüz çocuk hayatlarında ilk defa havuzda yüzmenin keyfini yaşadı.
Çok güzel gerçekten havuza girmek. Çok eğlendim. Teşekkürler sizin bizi buraya getirdiğiniz için.
Şimdi ilk defa havuza geldim. Ee, çok beğendim. İlk defa havuza geldik de arkadaşlarımla eğleniyoruz. İlk defa geldim havuza, çok güzel oldu. Hı hı, çok eğlendik hem de. Çok keyifliydi. Beğendim. Evet, çok güzel geçti. Böyle keyif meyf, keyif yaptık arkadaşlarımızla. He, çok eğlendik. Hocamızı dinledik. Hocamız ne dedi biz de onu yaptık.
Çok güzeldi havuz. Bize sunanları teşekkür ederim. Ederim.
Mevsimlik tarım işçilerinin ağırlıkta bulunduğu Saruhanlı ve Gölmarmara ilçelerindeki ailelerin çocukları belirlenen program çerçevesinde Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Atatürk Yüzme Kompleksi ve Gölmarmara Yüzme Havuzu'na götürülerek uzman yüzme eğitmenler eşliğinde unutulmaz bir gün geçirdi. Havuzda gönüllerince eğlenen çocukların mutlulukları yüzlerine yansıdı. Proje kapsamındaki çocuklara havuzda kullanabilecekleri malzemelerin yanı sıra çeşitli hediyeler verildi.